Trafik kazaları beni çok geriyor ya.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu arada ben herkese sordum Ferit, bir tek sana sormadım.
Nedir abi?
Abi bana bir böyle araba tavsiyesinde bulunsana. Sahibinden düşelim mi bilmiyorum ama.
Nasıl bir şey bakıyorsun? Binek mi? Hatchback mi? SUV mi?
Sedan istiyorum ben. Honda Civic seviyorum abi.
Honda Civic seviyorsun.
Aynen.
Honda Civic'in yeni kasaları güzel, böyle spor araba gibi duruyor ama herkes de var ya Alper.
Minik mi diye soruyor bir de.
Abi ben sordum.
Bütün Apache'lerde var.
Sıfırı yok. Yok yani. Nasıl Apache abi ya?
Allah öyle ya Alper.
Tamam bir şey söyleyeceğim. Bana bir tane genç böyle cool güzel bir araba abi.
Böyle 2000 yeni kasa mı alacaksın? 2020 kasa alacaksan eğer ben en beğendiğim 2020 kasa BMW 3 serisi G20 kasaları.
Evet. Mesela bütçem 200 bin olduğunu varsay.
Hemen sana gösteriyorum. Bütçen 200 bin.
Hı hı.
200 bin kasa
Neco'nun arabayı alsana. Neco satıyor arabayı.
Vallahi 200 bine Renault sembol
Ciddi misin?
Valla güzel yani arabası Audi.
falan. Oğlum
Nereden buluyorsunuz bu paraları 200 bin falan ya?
Tamam bir dakika. Bütçeyi yükselttim abi. Bütçeyi 450 bin diyelim.
Ülkede para yok diyorlar. Adam 4.
Nereden geldi bu 250 bin Alper birden sana?
Kanka bak arabada bunu yapmayacaksın Alper.
Hı.
200 ise 200'den git 450. O zaman 600 oluyor, 500 oluyor, anladın mı?
Aynen aynen.
50 50 50 derken yani neti söyle net. Çünkü 200 450 arasında çok var ama.
Kemal ben ilk CHR ile başladım ya, hatırlıyor musun?
<coughs>
kötü.
Bir şey söyleyeyim mi? Linç yiyebilirim ama ben BMW'leri beğenmiyorum.
Beğenmiyor musun? İçini mi beğenmiyorsun,
Aynen.
Ya dur bir dakika, Almanya'dan arıyorlar şu an.
dışını mı?
Ha, iptal mi ediyorsun?
O,
3 kasa iptal.
BMW'den mesaj geldi Kemal. Biz de Alper'i beğenmiyoruz diyor.
Bak ben G20 kasanın <laughs>
<laughs>
biz de sana bayılıyorduk amına koyayım diyor değil mi?
G20 kasanın şu içini çok beğeniyorum ben.
Oy.
Benim kafamdaki bu mesela.
Sendeki bu değil. Bunun bu öbürü de boss şey full'i.
Bu da değil aslında da dur. Şu
Bu değil tam.
Fiyatlar azal düştü mü?
2020
Birazcık da olsa.
kanka filtreye Harman hayalet
Hayır. Yok kanka hiç düşmedi.
Türkiye'de araba fiyatının düştüğünü nerede gördün oğlum?
yazıyorsun, tamam mı?
Ne bileyim dolar düştü biraz ya.
Al abi.
Ben böyle Audi istiyorum ya da ne bileyim Mercedes. Ama Honda Civic tabii bir tane.
Dolar düştü mü? Bir son dolara baksana yine.
Şu iç dizayn çok iyi ya.
Onun haberi yok daha. Dolar yine oldu oğlum. 8 oldu yine.
Çağrı dolardan ziyade şeymiş muhabbet. Türkiye'ye yeni arabalar gelmediği için ikinci el arabalar yükseliyormuş. Dolarla alakası yok sanırım.
Anladım.
Evet abi, BMW fabrikalarını falan kapatıyor yurt dışındaki, o yüzden sıkıntı.
Ha.
Karantina.
Ben işte 2020 model Civic'lere baktım adam şey dedi gelmeyecek dedi yani bir süre.
Kahvehaneye döndü yine olay.
Ocağa kadar yok dedi.
Peki A3'e ne diyorsun? Ben A3 bayağı beğeniyorum. Audi A3 hatchback.
Ben de seviyorum.
Veya evet, benim ilk arabam A3.
Sen kullanıyordun değil mi A3'ü?
Ya çok böyle simple, kompakt bir
Hı hı.
Ne kahve içmiştim be.
araba yani. Dümdüz.
Bu arada benim de ilk arabam olacak.
İlk abi ilk araba için çok iyi bir araba A3.
O yüzden
Söyleyeyim.
mesela bazı insanlar şey diyor hani çok iyi bir araba alacaksan ilk arabanı o şekilde alma. Daha böyle şey başla diyorlar.
Tabii tabii.
Ne kadar ki A3'ler şu an?
Vallahi onların da fiyatları artmıştır bakalım.
Şöyle 2016 falan bakalım.
Vardır 300 300.
Yani 375 bine. Öf ama ha.
Çağrı senin arabayı
Abi peki 375'e Word mü gerçekten? Yani sanki bu arabalar bu kadar pahalı değildi ya.
Şöyle söyleyeyim, bu 2020 kasa abi bu.
Ha 2000 pardon 2020 mi bu?
Yeni model. Ama ben 375 verip bunu almam yani.
Tiguan düşünür müyüz?
Haklısın o konuda.
Ne alırsın abi 375'e?
T-Roc. Oğlum T-Roc al yeni. Onlar mesela uygun T-Roc'lar.
Ama
Bir de
Ne kadar?
SUV istemiyor ki.
full yani.
SUV istemiyor değil mi kesin olarak?
Ha, SUV istemiyor.
Fiat 3008'ler bu arada bayağı güzel arabalar aslında.
Yani SUV bir dakika. Ne dedin Kemal sen hangi araba dedin?
T-Roc.
Abi ben yatıyorum bu arada.
<laughs> Ölüm sessizliği oldu T-Roc'u duyunca herkes.
İyi geceler diliyorum. Görüşürüz abi. Bay bay.
İyi geceler bro.
Görüşürüz.
Görüşürüz ellerine sağlık.
Peki Mercedes A180 versek sana.
Süper olur biliyor musun? Mercedes de istiyorum.
Şöyle.
A200 sedan Jrokez'un arabadan al oğlum. 10 numara. Zengin başlangıç arabası.
Bende var, modifiyeli vereyim mi?
Bu arada harbiden bak.
196 bin lira amına koyayım.
Zengin başlangıç arabası. A200 full artı full her şeyi var içinde.
Ya benim bir tane arkadaşım var Uluç diye. O şey dedi. Arabayı alıyorken hani parçası kolay bulunabilir bir araba al ilk arabanda dedi. Hani bir şey olursa hem rahat bulabilirsin hem de cebini çok yakmaz dedi.
Evet abi aynen. <clears throat>
Ben bunları hiç bilmiyorum. Mesela bir şeyi söylesenize bana. Ben sahibinden araba bakıyorum. Mercedes ya da Honda ya da herhangi bir araba. İlanlarda neye dikkat edeyim abi? Mesela plakası gizli olanlardan uzak dur dediler.
Abi tramer kilometresi 80 bin 100 binin üzerinde olmasın. İlk araban bir de sorun çıkartmasın.
Aha.
Şey
Bir de hafif yeni model olsun ya.
tramerine, boya parçasına onlar bayağı önemli.
Mesela tavanda boya varsa mesela. Anladın mı?
Ben mesela dış boyaya çok takılmıyorum. Bu kırmızı Mercedes'i alsam bile boyatacağım için.
Öyle mi?
Evet. Yani boya benim için önemli değil mesela.
Kaplatacaksın daha doğrusu. Boyatmazsın da.
Aynen. Mat böyle mat siyah tarzı bir şey düşünüyorum.
Hemen şöyle siyah var.
Ha sen bir GMG yapacaksın yani.
Bir de direklerde boya varsa oraya da önemli.
Bak bu bence güzel ya. 318 bine bence alınabilecek en güzel arabalardan ya.
Harbi siktir git amına koyayım.
Abi küçük araba ama abi ya.
Ben çok beğeniyorum.
Baksana.
Değil.
Oğlum direklerde boya varsa araba takla atmış anlamına geliyor.
Bu arada küçük gibi görme.
Bu araba küçük değil.
Küçük değil. Önü uzun yani.
Yani fotoğraftan öyle duruyor da bu araba hiç küçük değil kanka.
Ben hatchback'leri bir sevemedim gitti, bilmiyorum abi.
E gel sana abi şey verelim.
O yüzden sedan bakıyorum.
Jrokez'un arabasından. Jrokez senin neydi?
A200 sedan.
Satayım abi A200 sedan 2019 mu?
Bence en temizi o. En temizi.
A200.
Çağrı bu arada bir şey söyleyeceğim. Neco arabayı gerçekten satıyor mu? Ben onun arabasını beğeniyorum çünkü.
Kanka storiesinde gördüm.
Koy.
Storiesinde gördüm koyduğunu.
Fiyatları görüyor musun?
AMG paket abi yapıştır.
Fiyatlar çok fena. Uçmuş
Evet.
Ve güzel araba yani.
uçmuş.
Ama kaça koyduğunu görmedim. Ama muhtemelen dediğin fiyat aralığında.
Ay.
Sedan, sedan abi sedan. A200 sedan yaz.
Sedandı değil mi?
Hmm.
Dur şurada sedan yapalım. Baba. Ama fiyatlar çok uçuk oğlum.
Sedan'ı seç, bir de yukarıdan AMG'yi seç.
AMG de anasın 476'dan başlıyor.
Oğlum Jrokez, ben senin kaça aldığını az çok biliyorum. Bu fiyatlar ne?
Ben söyledim zaten 350 bine aldım ben arabayı.
Uçmuş lan.
Uçtu uçtu Alper.
Bu 120 bin eklenmiş abi üstüne en kötüsü.
Güzel kapattın Jrokez.
Vallahi var ya
Sen şu an kaç kilometrede senin araban?
Dodge'u koymuşlar mı lan?
10 bin.
Satmak istesen bayağı
Hiçbir şey değil.
Oğlum olaya, Allah aşkına olaya
130 bin kar ediyorsun yani.
Fark etmez ki alacağım arabanın da fiyatı artıyor ki o mantıkla.
bak ya.
Yani
Doğru da
La Dodge nerede? Aa. Bir dakika.
senin arabayı değiştirmen var ama ya Dodge Charger'ı var mı?
Satacağım ben. Değiştireceğim ya. Ama öyle uçuk bir şey almayacağım ya büyük ihtimal. Normal.
Oğlum Mercedes'in başlangıç arabası 500 bin liradan başlıyor.
Şarjör hala yok.
Böyle bir şey olabilir mi?
Dodge da çok taşaklı bir araba ya.
Evet de kafi ya. Bir de çok kar ettim abi o arabadan. Yani şu an 4 katı.
Öyle de acaba garajında dursa mı yani? Onun yerine daha binek bir şey, bir tane de binek bir şey mi alsan?
Yok ya satıp.
Yine alır oğlum. Yeni aldığını satar.
Tam şey arabası değil mi Çağrı bu böyle hani garajda durmalık harbiden.
Ya o keyif arabası abi. Canı pazar günü binecek, anladın mı mesela atıyorum.
Çok iyi abi baksana.
Bu değil bu arada. Şu an sahibinden de yok.
Ama Ferit'e SUV yakışıyor. Eğer Dodge'u satıyorsa
arabayı ilk aldığım gün böyle hevesliyim falan, tamam mı? Garajdan bir çıkıyorum bir ses geliyor böyle "Rrrr" diye bütün hevesim kaçtı amına.
<laughs> Hanginizin arabası daha çok yakıyor şu an?
Ferit abi bir geçmiş yanımdan, Ferit abi bir
Benzin.
Ferit'inki.
geçmiş yanımdan görmeniz lazım.
21 litre falan yakıyor benim ya.
Soru mu amına koyayım?
21 litre amına koyayım var ya, müthiş.
Oy. İyi, o yakmıyor, içiyor bayağı o zaman.
Yok abi şarjör yok şu an Türkiye'de. Sahibinden satılık.
Sen hala bir de Fast and Furious'un çıkmasını <laughs> bekliyorsun ya, çıkmıyor.
Oğlum bir çıksa var ya, bir çıksa.
<laughs>
Tam bir de bu kasası falan yani. Ya bu kasası ya bir sonraki kasası. Şu kasası da olabilir.
Moralinizi bozayım mı? Şunu atsana Ferit.
Abi bu kasanın önü çok iyi ya. Ne o?
Chat'e açtığımı attığımı atsana bir ekran.
40 kaç euro?
Oha!
Moralinizi bozayım. 30 bin dolar. Sıfırı.
30 bin dolar. Şaka gibi.
Oha.
Yılmaz abi diyor ki o Amerika'da falan da yaşadı ya. Binmezler diyor orada yani şey gibi diyor. Şahini gibi diyor orada.
<clears throat> Tabii tabii. Orada zaten oranın Şahin'i Mustang falan ya, Mustang Challenger'lar.
Aynen.
<clears throat>
Bir tane dizide vardı, hangi dizi olduğunu hatırlamıyorum da adama geçici bir araba veriyorlar.
<coughs> Jrokez bugün
Düşük model vereceğim sana diyor.
Cobra'da var. Cobra.
Ha, Cobra'da değil mi? Dodge veriyor amına.
Düşük model araba vereceğim diyor. Challenger veriyor son model amına koyayım.
Jrokez bugün Hollywood geldi ya, ona sordum böyle araba fiyatları nasıl diye. İşte aylık 300-400 dolar taksitle işte alıyorsun sanırım. Son model arabaları alabiliyorsun bayağı.
Komedi ya.
Çağrıcım 9. ayın kutlu olsun.
Çarpınca yine mi pahalı? Çarpınca nasıl yine pahalı oğlum? 30 bin dolar, 240 bin TL. Bu araba şu an Türkiye'de 4 milyon falan sıfırı.
Sıfırı aynen.
Sıfırı bulabilirsen o da bir de.
Bulabilirsen.
Getirttiriyorlarmış işte de 4 milyon falan bir tane adam var.
Getirtmen lazım.
3 tane falan şeyi var. Charger'ı var.
Ya benim aklımda şöyle bir şey var. Ya Jeep alacağım hani böyle büyük mesela Range tarzı, onlara ne deniyor? SUV mi deniyor?
SUV.
İyi deniyor.
Ya öyle ya da sedan. Hatchback bana gitmez abi. Benim mesela köpeğim çok büyüyecek. Hani Erik'ten daha bir tık boy daha büyüdüğünü düşün Jrokez. Kız arkadaşımı aldım, onu aldım.
O konuda
Böyle hatchback şey gibi geliyor, anladın mı?
bu arada küçük dediğin hatchback senin için daha yararlı olur. Çünkü şöyle söyleyeyim. Erik'i sedanda o kadar rahat götürüyorum ki hani Erik'ten daha büyük bir köpek. Ben Erik'le Elsa'yı aynı anda veterinere götürdüm ve hiçbir sıkıntı yaşamadık yani. Öyle söyleyeyim sana. Hatta arabada Özge, ben, Emre oturuyorduk. Erik'le Elsa haricinde.
E tamam, seninki sedan değil mi?
Ama işte şey de aynı. Hatchback de aynı.
Boyutu aynı. Hayır o
Ananı satayım.
De aynı.
A200'ün ikisinin de boyutu aynı.
Kemal şuna bak Kemal.
Evet.
Abi bunlar dert işte.
Hatchback'te de mantık aynı yani.
Bak bu ne biliyor musun? Bak bunu alman için şöyle olması lazım.
İşte bu otopark arabası ya.
Yani garajında araçların olacak. Bir kenarda da böyle zaten hani ayda kazanacaksın 500 bin, 600 bin, 1 milyon.
Tabii tabii. Aynen.
E bu dursun araçta hani arada bineyim. Çünkü bununla süremezsin. Şey yapamazsın. Yani pazar günü
Bunlar bana hala oyuncak arabalar gibi geliyor. Sanki gerçek değilmiş gibi böyle.
Ferit abi peki şeye mesela böyle rahat arabaya dönmeyi düşünüyor mu yoksa bu araba sana rahat geliyor mu?
Evet. Yok yok, işte rahat arabaya dönmeyi düşünüyorum.
SUV mi düşünüyorsun kanka?
Kanka bak direkt göstereyim ne düşündüğümü.
Sana SUV biz kiralamıştık ya şeye giderken. Sizde vardı, siz kiraladınız.
Şey mi, Velar mı?
Ya o model sana çok gidiyor kanka.
Ya bana hep dışarıdan şey gibi geldi Ferit. Sen böyle çok rahat araba adamı değilsin de biraz böyle hani az önce gösterdiğin gibi arabayla uğraşmayı seven bir adammışsın gibi geldi dışarıdan.
Abi yok, saldım artık, hiç uğraşamıyorum ya.
50 bin.
RS6 fiyatlarını gördün mü Ferit? 1 milyona falan bakıyorduk.
İnanılmaz uçuk ya.
900, 800, 800 bin lira falandı. Bir şey olmaz ya 2 aya alırdık, alırız diyorduk.
Şimdi 3 aya çıktı değil mi?
Şimdi amına koyayım 6 aya çıktı, kim alacak?
Benim aklımdaki bu abi. Direkt bak.
Abi yok be.
Bu araç ama var ya bir teknolojik, bir güzel.
Vallahi düşünüyorum ya. Evet. Ya bu içi çok güzel abi. İç dizaynını ben çok beğendim ya. Ya bu ya da
Evet, bayağı iyi.
Evet bu arada arabayı niye tarlanın ortasına koymuşlar onu merak ettim ben de.
Şu an beni benden aldın götürdün.
Bu kanka Velar.
Bence de bu.
Sana
Bence de bu.
Bitti.
%100 ikisi arasında Velar.
Bence de, bence de ben.
Çağrı sana da chatte bak yarak attı bir arkadaş.
<laughs>
O da benim payıma düşen mi?
abi <laughs> ikisi arasında Velar da biri 700 bin, biri 1 milyon 450 bin yani.
O da <laughs>
Kanka ne olacak? 2 ay daha yayın yaparsın.
<laughs>
<laughs> 2 ay fazla yayın yaparsın. Ne olacak amına? <laughs>
Şeyler ne kadar oldu? Mercedes G63.
Ya RS'lerin 4-5 milyon olması yani en çok RS'lere vurdu bu arada şey.
Şuraya bak. Yok amına koyayım. İnanılmaz pahalı ya.
Bu vergi olayı RS yazsana abi. RS'lere baksana fiyatlarına.
Velar müthiş ya.
Ama sen rahat araba diyorsun. Mesela G serisi de rahat değil ki.
Bu RS6'lar inanılmaz görünüyor da baksana.
Bak 14'ü 1 milyon 600 lira. Bu araba 750-800 arasıydı biz bakıyorken.
Ve içi çok iyi değil ya. Ya 2014 model yani.
2020'lerine bak bir de.
2020 mi? Sen çıldırdın.
Aynen. Bak üstten RS6'ya tıkla.
Nereden lan?
Yani az önceki ilanda üstte RS6'ya tıkla direkt.
Ha. Baba 3.5'tan başlıyor.
En yüksek de buradan.
Ananı sikeyim. Bu ne? Of, çok iyi ya.
Bu neymiş harbiden? Bu neymiş ya?
Çok iyi ya.
Tam bir aile arabası artı 600 beygir.
Oğlum her şey. Yani aile arabası, spor araba, dağa çık amına koyayım. Kışta falan hiçbir şey olmaz ya.
Tabii canım.
Jantları çok güzel bu arada.
4x4.
Baksana jantlara.
İnanılmaz güzel araba ya.
<clears throat>
Tam gurbetçi arabası gibi böyle. Hani Hollanda'dan akrabam geldi şu an mesela.
<laughs> Genelde hep yurt dışında station wagon ya arabalar. 500 kilometrede daha. 3 milyon 300 bin.
Bak abi o değil, o değil asıl. Aslını atayım mı sana bak al şunu aç.
At bakayım.
Avant bu.
Ananı sattım çocuk.
Bir görünüşüne bir pire.
<gasps> Bu ne lan? One of 125.
Çok.
Bunu alacağım var ya, üstüne bir de Bigo dövmesi.
Bu direksiyonu niye böyle boktan yapmışlar? Kamyoncu direksiyonu gibi.
O ünlü ama ya.
Şu kılıf çok
Alcantara.
ne bileyim irite etti. Oğlum çok iyi araba ya.
Kaç para diyordu buna?
Baba buna 6 milyon 750 bin. 740 beygir.
Abi bak ben sana hayalimi atayım mı? Chatten link atabiliyor muyum ben? Dur bir saniye.
At abi at. Atabiliyorsun.
<clears throat> Atabiliyorum aynen. Abi şu Type R var ya bak.
Baba yapma ya.
Type R ben çok beğeniyorum abi bilmiyorum hiç.
Allah Allah ya. Bunun neyini beğeniyorlar abi?
Nasıl ya?
Bu ne abi?
Abi şunu siyaha boyadığını düşün.
Ben de hiç anlamıyorum ya. Hiç anlamıyorum kanka.
Bak şunu bir mat siyah yaptığını düşün Kemal. Kanka nasıl beğenmiyorsunuz?
Çok ofansif duruyor ya araba.
Kanka hiç ya oğlum çok var ya bir de yani böyle
Transformers'tan çıkmış gibi araba ya.
Nasıl ya?
Abi benim çok hoşuma gidiyor.
bir de yani 700'e neler alırsın yani öyle düşün 700'e.
Ya şey fiyatına bakma tabii. Fiyatına göre mantıklı değil ama hoş görünüyor ben. Benim hoşuma gidiyor bilmiyorum.
Ben var ya bunu çok görüyorum ya. Çok görüyorum ya.
Çok abi çok.
Hani nerede abi lütfen söyleyin ben bulamadım.
Piyasada.
İstanbul'da o lan bizim Ferit'in evine doğru git sağda iki tane almış adam aynı renk yapmış.
Bizim aynen öyle.
Şey,
Arka bakkalda iki tane. Şey bakkalın önündekini diyorsun değil mi Kemal?
Evet, bakkalın önünde iki tane var yan yana.
Bakkalın onlar biliyor musun? İki tane almış bakkalın.
Bakkalın mıymış o?
<laughs> İyi, iyi kazanıyormuş abi bakkal bu arada.
Evet bakkalın.
Her geçtiğimde görüyorum ya bir de. İki tane bildiğin arka arkaya koymuş.
Ha, aynen o.
Ama bu arabanın şöyle bir artısı olur Alper senin için. Ezhel'in yeni albümü otomatik geliyor bu arabaya yani.
<laughs>
<laughs> Ücretsiz erişim değil mi?
Aynen öyle.
Bugüne değil kısmet.
Ben Çağrı'dan not alayım şu mizah konusunda da.
Başka ne araba düşünüyorsun Alper? Başka ne mesela istiyorsun? Hayalinde başka bir araba var mı?
Ferit ver ver şunu ver.
Ne la o?
Kanka atayım.
Alacağım alacağım az kaldı.
Bak bekle.
Ay. Ay.
Az kaldı. Bir 4-5 ay para biriktirsem alacağım.
Bu arabaya da turuncu çok yakışıyor ya.
Biriktiremiyorsun değil mi Kemal?
Biriktiremiyorum. Direkt harcamasak.
<laughs>
Bak 4 ay biriktirsem bir.
Kemal bunu alma ya.
Alacağım aga.
Bunu nerede süreceksin oğlum İstanbul'da? Bununla hız yapman lazım, bir şey yapman lazım.
Niye bu da binek ki? Hayır, benim fetişim şu zaten. Yine bak bundan bir tane aile arabası alacağız eve. Özge zaten sürüyor ya.
Ha.
Bir tane de böyle bir araç. Tamam mı? Bunu da Intercity var ya, Intercity. Orada arkadaşlarımla yarışmaya gideceğim.
Bu arada siz Kemal'in araba kullanırken konuşamadığını biliyor muydunuz? <chuckles>
Hiç konuşmam, sıfır.
<laughs>
Soru soruyorsun cevap veremiyor amına koyayım.
Arabayı aldım iki yalın ayak kafasında havluyla <laughs> arabamı sürdü amına koyayım.
Jrokez chat'e attım bak. Benim Jrokez bak şu an chat'e attım. Benim hayalim yani hayalim değil aslında da böyle olsa param alacağım şey bu şu an. Ne diye geçiyor bu?
Hemen bakalım abi.
Garden diye geçiyor.
Porsche Garden mı? İlk defa duyuyorum var ya.
Aynen.
Benim hayalimdeki araç da Urus ya.
Turbo S.
Baba sen böyle piçki arabalarını seviyorsun Alper.
<laughs> Abi yok ya.
Ya Alper var ya, ilk arabası ya, ondan doymamış bak, ondan öyle. Şimdi bir tane alınca diyecek ya şuraya şu tasarımlara geçelim.
Abi içi bu arada içi çok kötüymüş yani. Kırmızı iç berbat görünüyor ama dışarıdan çok hoş bence bu araba.
Araba da iyiymiş ha. <coughs> Okan abinin kiraladığı arabayı hatırlıyor musun Kemal?
Ha, bunun, evet, bunun ismini
Carrera GTS. Oğlum ben hayatımda öyle bir ivmelenme görmedim ya bir arabada.
Ferit Macan'a ne diyorsun? Porsche.
Macan güzel araba kanka. Güzel araba ama ben Porsche'yi genel olarak sevmiyorum ya. İçini sevmiyorum.
Çağrı senin araban ne şu an?
Dışı çok iyi de.
Sendeki.
Benim Tiguan.
Tiguan mizacı.
İstiyorsan satayım sana RP plaka.
Alperen Tiryaki. Alper BMW sevmiyorsun ama bir gün gel gezelim kanka. BMW'ye bakışın değişir demiş. Bir video atmış sonra.
Yo bindim ya. Çoğu güzel BMW'ye bindim ben ama şey abi böyle hoşuma gitmiyor yani.
Abi şunu da 2 yıl içinde Big Boss Life'tan talep ediyorum. 2 yıl içinde buraya
Niye açılmadı lan? Bu açılmıyor kanka. Big Boss Life'dan talep ediyorsun.
Soru işareti.
o YouTube açmışsın, ben onu atmadım ki.
Sana seninkini açmaya çalışmadım ya. Urus mu?
Bu ne abi ya? Bu ne?
Aynen öyle.
Abi asıl bu Transformers çıkışı değil mi mesela?
Baba bu. Evet bu aynen.
Ama bunda apayrı bir şey. Bak şu içini büyüt, ön paneli.
Ananı sikeyim. Şu arka panele de PlayStation 5'i bağla. Git buradan Van'a amına koyayım.
Baba bu işte apayrı bir şey bu var ya.
Bu ayrı bir boyut ya.
Şuraya bak abi. Bu ne?
Öne baksana, önüne.
Bu vites. Bura ne? Uçak mı kaldırıyorsun amına koyayım?
Oo.
Zaten oradan almışlar. F bilmem kaçtan almışlar o tasarımı.
Yani bir <laughs> salladın gibi Kemal şu an bunu.
Yok lan, doğru.
Maybach abi, Maybach ya.
Çok tatlı.
Şey diyen de var bana mesela. İlk araban olacağı için ne olur ne olmaz işte güvenlik olsun Volvo al falan diyorlar. Onlar sağlammış galiba.
Abi alakasız boş iş. O ne ya?
Nasıl ya?
Sanki oğlum duvara 200'le mi gireceksin sanki? İlk araban olduğu için tam tersine zaten yavaş kullanacaksın.
Yani senin yani kaza yapsan yapsan ya parkta kaza yaparsın, çizersin edersin ya da birinin
Kanka bir de şöyle bir şey de var.
Bence de
arkasından vurursun yani.
Bak benim sana sorduğum soru oydu.
son teknoloji abi.
Kalkıp cebinde 400 varsa 400'lük araba alıp bir daha paran kalmayacaksa yarın bir gün bir yerine çarptın mı çizdin mi 2000, 3000, 5000 giriyor olacak. Ama ona göre insanın araba alması lazım. Yani kalkıp o zaman 200'lük al, şey al. Paran varsa git 400'lü al. İstersen 1 milyonluk al amına koyayım.
Tamam kanka, niye kızdın ki şu an?
Bu Yerim ha sizin belanızı bak.
<laughs>
Niye gerildi bir an?
Ben şey çok ayar oluyor mesela. Oğlum Jrokez'e mesela araba bakıyoruz. Çocuk araba beğenecek. Bir tane beğenmiş. Adamın parası var. A200 istiyor. Baba adama geliyorlar. İşte Fiesta al. Fiorino al. İlk araba. Ya parası var bu adamın diyorum. Parası. Yani yaptırır en kötü.
Peugeot'u ben teklif etmiştim, otoban faresini.
Peugeot diyor. He, oto çağrı Peugeot diyor. Adam
BCZ al dedi Çağrı amına koyayım.
Ki Jrokez'un arabayı da Eray vurdu değil mi? Çizdi bayağı dümdüz.
Orospu çıtır hasarlıya dönüştürdü arabayı.
Aa, bu arada Maserati Levante. Hiç gördünüz mü bilmiyorum ama benim çok beğendiğim bir araba.
Levante de güzel. Bunlara göre daha ucuz ama. 1 milyon falan da herhalde bu.
Yok be, bu da uçmuştur ya.
1,5.
İçi bir kötü ya. İçi iyi kötü yapmışlar ama.
Baksana bir ne kadar diye.
Valla bir
Sen ama bu arabayı bayağıdır söylüyorsun Ferit abi.
bire var ya.
Sen tak
Oğlum çok güzel ya. Ama içini beğenmedim ya.
Dedim 1-1,5 arası bu.
Abi chat'e attığımı bir açsana. Bunları niye koyuyorlar ilana? Alanları var mı? Biri attı bana abi bunu al falan. <laughs>
Çıtır hasarlı mı?
Örko alıyor. Ömer Rıdvan Zahit olacak.
Çıtır hasarlı ya.
Bir, yani 8.000 lira mesela şu yani.
Hayır, bunlarda ne oluyor bir de biliyor musun mesela adam bu arabası var yaptırmış işte stok duruyor böyle ama bir şeye hasarlı bundan alıp onda kullanabiliyorlar falan.
Baba ben gidiyorum. Yatıyorum. Yeter bu arke işte sürekli
Ben de yatayım.
Öpüyorum abi seni.
çıkıyor, zehri veriyor amına koyayım.
Cümleten iyi geceler hepinize. Bye bye.
Görüşürüz.